Bak, bak, bak.
Halkçı bir yönetimi seçerseniz
Bu salata elli lira olur mu?
olur mu?
Fakir bunu yiyebilir mi?
Yiyebilir mi?
Biber kırk patlıcan.
Tamam.
kırk lira yenir mi?
otuz birinde ne yapıyoruz?
otuz birinde atacağız bir yere. Ya atacağız zaman bizi devran yok, bizi düşünen yok.
Tamam.
Fakirdir fakir, zengin zengindir. Esnaf bak aha.
Bak.
Esnafa bak alıyor, alan yok, giden yok.
Bak hükümet, hükümetin bu memleketi getirdiği hale bak.
Bak ama bak esnaflar ağlıyor.
Bak.
Kimse almıyor, pahalı.
Allah senden razı olsun.
Neresini alacak ki? Fakir cebinde yüz lira para var. Al iki poşet gidiyor. Bir kilo patlıcan kırk lira. Bir kilo biber kırk lira, seksen lira.
Markette iki paket yedi yüz sekiz yüz liraya doluyor iki poşet.
Ha? Millet bak kan alıyor, kan alıyor esnaflar, kan. Esnaf satış yapamıyor pahalılıkta. Kim alacak?
Ağzına sağlık, ağz, ağzına sağlık.
Bak, aha, şuraya bak. Adam sabahtan buz kesilmiş. Bir kilo portakal, bir kilo mandalina alamadılar.
Ağzına sağlık.
Millet ağlıyor, vallahi ağlıyor.
Hı? Geçen hafta geçen hafta sonu itibariyle e, yapılmış olan parti meclis toplantısında Hayrabolu e, Belediye Başkanı adayı olarak açıklandık. E, bizlere bu süreçte desteği olan e, bütün herkese çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. E, ama yalnız tabii ki asıl e, çalışma şevkimiz bundan sonra e, devam edecektir. Bugün de Hayrabolu'nun, Hayrabolu ilçemizin e, kapalı pazar yerinde hem pazarcılarımızla hem de vatandaşlarımızla beraber e, görüş alışverişinde bulunuyoruz. Aslında ben e, bu işin içinden gelen birisi olarak, çiftçi olduğum için ve çiftçi temsilcisi olduğum için e, bu üretimin nasıl yapıldığını en iyi bilenlerden birisiyim. E, Türkiye'de e, tarım sektörünün de şu anda ne kadar çok ezildiğini de bilen birisiyim. E, bunları hiç e, üreticilerle ve vatandaşlarla çok fazla konuşmama gerek yok. Ama vatandaşlardan aldığım izlenim hayat pahalılığının gün geçtikçe arttığını söylüyor. Geçen haftaya göre veya on beş gün öncesine göre emekli maaşına yapılan o cüzi zamdan sonra buradaki fiyat farkının aşırı bir derece arttığını vatandaşlar kendileri söylüyor. Bunları ben söylemiyorum. Az önce siz orada çektiniz mi çekmediniz mi bilmiyorum ama vatandaşın isyanını hep beraber yaşadık. Yani söyleyecek laf bulamıyorsunuz. Hem üzülüyoruz hem de bir taraftan bu vatandaşın bu derdine çare olmaya çalışıyoruz. Ama son beş yılda Hayrabolu'da yapılan bir tane iyi bir şey, bir tane iyi bir şeyi bile söyleyemiyoruz. Geçmiş beş, geç, ondan önceki beş yıl içinde Hayrabolu'da ve Büyükşehir'de e, aynı partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarının olmasından dolayı yapılan belediyecilik hizmetlerini bugün saymakla bitiremezsiniz. Ben şunu şöyle ifade ediyorum. Son beş yılda Hayrabolu'ya bir tane gündendi sopası E, dikemediler. E, bunlar da beceriksizliğinden dolayı dikemediler. E, idareci olmak, hizmet etmek, yönetici olmak zor şeydir. Tecrübe ister. E, bunları yapabilmek bilgi birikimi ister. E, vatandaşla iç içe olmak lazım, kol kola olmak lazım. Onların dertlerini iyi bilen insanlardan yönetici olması lazım. E, biz önümüzdeki beş yılda e, şunu bir defa üstüne basa basa söylüyoruz. Ben bugüne kadar siyasi geçmişimde siyaseti her zaman ve her yerde ahlaklı olarak yaptım. Bir defa da Hayrabolu'da önümüzdeki dönemde e, ahlaklı belediyecilik yaparak bu Hayrabolu insanına ve Hayrabolu e, beldesine, ilçesine e, nasıl hizmet edilirmiş bir kez daha göstermeye ant içtik. Hep beraber omuz omuza örgütümüzle, vatandaşımızla, arkadaşlarımızla, halkımızla bunu başaracağımıza eminim. E, bugün üç gündür sahalardayım. Size e, açık yürekle şunu söylemek istiyorum. on beş yıldır siyaseten e, uzaktım siyasetten. Biraz e, tarımsal kuruluşlarda görev yaparak e, vaktimizi değerlendirmeye çalışıyorduk, boş vakitlerimizi. Oradan çiftçimize hizmet etmeye çalışıyorduk. Ama özlen, özlemişim bu işi. Hepsinden önemlisi de benim için özlendiğimi görüyorum. Bunu da e, sahaya yansıtıp Hayrabolu vatandaşlarımıza da çok iyi anlatıp bugün içinde bulundukları durumu en güzel bir şekilde kendilerine e, ileterek önümüzdeki dönemde Hayrabolu'daki beş yılda hizmette neler yapacağımız hakkında inanın her geçen gün şevkim ve e, keyfim artarak devam ediyorum. Sizlere de buraya geldiğiniz, e, bizleri takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, bu, bu süreçte e, Hayrabolu e, belediye seçimi, Büyükşehir ve diğer ilçelerimizle beraber on sene önceki belediye seçiminde olduğu gibi on iki sıfır yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacaktır. Çok teşekkür ederim.